Didim Akbük'teyiz arkadaşlar. Size bu villayı tanıtmaya çalışacağım. Fiyatını hemen söyleyeceğim. Burada evler görürsünüz. 200 metrekare arsalı, 300 metrekare arsalı, 3 katlı, 4 katlı işte böyle labirentli evler görürsünüz. Fiyatları belki daha uygun olabilir arkadaşlar. Bunun arsası 500 metrekare, zemin katta da bir odası var. 11 tane villadan kalan son villa, fiyatı 18 milyon 500 bin TL. Fiyatta biraz da pazarlık var. 11 tanesi satıldı. Bu kaldı arkadaşlar. Dediğim gibi 200 metre, 300 metrekare arsa içinde 3 katlı böyle 4-5 odalı evler yapmışlar. Ama villa kelimesiyle özdeş, villa kelimesiyle paralel bu görüntüyü, bu rahatlığı vermez. Bunu beyan ettik. Bir de ben fiyat konusuna gelince bir şeyin ucuz olduğunu hiçbir zaman söylemiyorum. Ama ucuzluğuna da artık çok ah çekmiyorum. Çünkü 4 milyon 500'e de dün ev tanıttım. <laughs> İşte 7 milyona tanıttım. 6-800'e tek müstakil tanıttım. O yüzden tercih meselesi bana göre böyle fiyat konusunda seçenekler çoktur. Bunun fiyatı 18 milyon 500 bin TL. Şimdi evi taradık değil mi? Net deniz manzarası var. Deniz manzarasını da göstereceğiz arkadaşlar. Burada 11 taneden bir tek bu kaldı. Alanlar aldı. Bir de burayı etkin kılan kapanmaz bir deniz manzarası var. Birazdan göstereceğiz. Değerli arkadaşlar, çift duvar yapılmış. Arasına strafor koyulmuş. Klimalar merkezi sistem çatıda toplanıyor. Doğramalar Linea Rosso, Linea Rosso, alüminyum Linea Rosso'dur. Ancak kimse çift duvar arasına strafor koymuyor. Yani 13,5'luk tuğla arasına da o köpük strafor koyarlar. Koyan pek yok. Kimi BİMS yapar. BİMS de kötüdür değil. Ama çift duvar daha iyi. Kimi de tek duvar yapar, dışına mantolama yapar. Ama en zahmetlisi, en sağlamı çift duvar yapıp arasına strafor koymaktır. Biraz külfetli oluyor. Havuzumuz bu. Şimdi deniz manzarasını da gösterelim. Yani burada benim kanaatime göre biraz pazarlık var mı? Var. Evet. Onu dedik. İkincisi arsası 500 metrekare. Buralarda 500 metrekare arsa işte daha önce tanıttık 850 bin euro bir şeyler. Doğraması Linea Rosso. Merkezi klima var. Zeminde bir tane odası var. Bir de full eşyalıdır. Bunu söyledik. Havuz da bu arkadaşlar. Havuzumuz da bu. Sonra geldik bu alana. Burası da şemsiye vardı. Böyle gölgelik yapmıştı. Burası kamelya alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Kapanmaz bir deniz manzarası da var. Her şey de eksiksiz tamamdır. Şimdi 500 metrekare arsa daha büyük bir ev olması gerekiyor mu? Evet. Ama her tarafı kanun koyucular diyor ki kardeşim artık yani büyük binalar, böyle çirkin binalar görmek istemiyoruz. Bahçe regülatörler, kanun koyucu, bu bakanlar işte kimse diyor ki artık bundan sonra kaç yıldır böyle reformize ettiler. Diyor ki biz büyük ev görmek istemiyoruz. O yüzden böyle bahçeleri geniş, efendime söyleyeyim evlerde mütevazi tatlı yaparlar. Neyse bu da bahçesi. Eğer peyzajlar ekili olsaydı o çimler daha güzel olacaktı. Şimdi ne yapacağız? Bu alanı bir daha göster ya. Bir şey daha gösterecektim ben de. Onu unuttum. Şimdi bu terasları göstereceğiz. Ya alıcı dinler. Bakın arkadaşlar, mutfaktan çıkınca işte burada bir teras var. Havuza nazır. Güzel de bir deniz manzarası var. Burada salon var. Binanın dış cephesinde volkanik taşlar yapılmış. Bu terasta da burada da zemin kata bir ebeveyn banyolu oda var. Yani iki tane odası ebeveyn banyolu, bir tane ebeveyn banyolu oda bu. Bir tane de yukarıda var. Yukarıdaki 3 odanın üçü de net deniz manzaralıdır. Çatılar gizli çatı. Onu da söyledik. Çelik çatı ve gizli değil, çelik çatı. Neresi gizli? Gizli dedim. Ve arkadaşlar bahçemiz bu. Otoparkı da size göstereceğim. Bahçe de bu. İşte bu dikenler mikenler böyle ilaçlanmayınca böyle kimi kurumuş kimi çıkmış. O yüzden arkadaşlar yerdeki döşemeler, bunlara bodrum taşı diyorlar. İşte bodrum taşı diyorlar. Bunlar da böyle döşenmiş. Bunlar daha seramikten daha hoş duruyor gibi. Sonra geldik bu tarafa, geldik geldik. Bu bir site değildir. Her ev bağımsızdır. Onu tekrar söyleyeyim. Can böyle dönelim yüzümüzü. Şimdi çelik kapımız burada. Biz şu kapıyı kullanıp bahçemize gidebiliriz. Aha, o kapıyı kullanıp bahçemize gidebiliriz. Çelik kapının üstü de böyle koridor zaten var. Böyle de bir labirent oluşmuş. Bu böyle aracımızı buraya koyacağız. 18 milyon 500'den pazarlık var. 150 metre kapalı alanı var. Arsası 500 metrekare. Bir de diyecekler denize ne kadar uzak? Valla denize herhalde 750-800 metre var. 750-800 metre var. Ve merhaba ev. Hayırlı işler ev. Malzemeler bu vitritiye seramikler falan birinci sınıftır. Yani gelirseniz görürsünüz arkadaşlar. Kapıdan eve merhaba dedik. Vestiyerimiz bu. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu ev ufak. Bahçe büyük. Deniz manzarası var. Evde güzel yani. Aha geldik. Doğramalar Linea Rosso. Çift duvar yapılmış, arasında strafor konmuş. Deniz manzarası var. Burası da şömine. Asansörlü şömine. Bu da televizyon ünitesi. İçinde eşyalar da var. Klimalar Daikin markadır. Evet, klimalar Daikin marka. Şeyi gösterdik, salonu gösterdik. Salonu gösterdik. Yüzümüzü mutfağa çevireceğiz. Şimdi gönül isterdi ki eski kalabalıklar, eski misafirperverlikler olsa adam gelir, ne işim var ben gidiyorum. Tutsan da bağlasan kaçar. Yani bu ev neremize yetmiyor? Bahçe geniş. Neyse mikrodalga. Burası Bulaşık makinesi yıkama yeri, ocak, davlumbaz, şişman buzdolabı. Bunlar da dışarıdaki o bambu takımları, minderleri vesaire arkadaşlar. Bilginiz olsun. Can böyle salona, mutfaktan tarayabildiğin kadar insanların öngörüleri oluşsun. Sonra demesin deniz manzarası nerede? Sonra geldik birinci oda. Şimdi bu katta bir oda var. Artık insanlar, herkes diyor ki kardeşim ben zemin katta bir oda istiyorum. Zemin katta bir oda istiyorum diyorlar. Burası birinci banyomuz. Banyo 1 değil mi odanın içinde? Birinci banyo ve birinci odamız. Bu oda yine <clears throat> net deniz manzaralı. Isıtma şekli bakın, bu klimalar zaten hem ısıtıyor hem soğutuyor. Bir de yok kardeşim ben kalorifer takayım der iseniz kalorifer peteklerinin altyapısı da var. Ha, bu da birinci oda. Ben de böyle müzik ekleyip böyle slide böyle şoklayıp yapay zeka gelişmiş ya, havuzun rengi başka olur. Deniz daha güzel gözükecek. Ama biz de diyoruz ki insanları yanıltmayalım, yorulalım. Ayağımızda ne kadar sıkıntı da olsa, ağrısa da ama işimizi inandığımız doğru şekilde yapalım diyoruz. Şimdi o yüzden biz de anlatıyoruz arkadaşlar. Aha, bu da ayak yolu. Yani odanın içinde banyo var idi. Salon ile mutfağı gösterdik. Bu ayak yolu da bağımsız. Sonra merdivenimiz rahat. Merdiven rahat. Rampalı bir yoldan çıkılıyor gibi yukarı çıkıyoruz. Yani mütevazi bir ev. Bence güzel bir ev. Takdir sizin. Sonra yer değiştirelim. Yer değiştirelim. Mühterem, ey mühterem. Ve zemin üstü birinci kata çıktık. Bakın bu oda net denize bakıyor. Bu oda net denize bakıyor. Diğeri de net denize bakıyor. Ve açılın kapılar. Gidelim. Ve geldik. Değerli arkadaşlar burada ikinci oda. İkinci odanın banyosunu gösteriyoruz. Ahşap granit, ahşap renkli granitler döşenmiş orada. Burada da ledler var da nerede yanıyor bilmiyorum. Yakmadık. Bu ikinci oda. İkinci odanın içindeki banyoyu gösterdik. Bu da yatak odası. Heh. Bu da yatak odası. İçinde eşyalar da var. Sineklikler var, panjurlar var. Deniz manzarası var. Biz varız. Anlatıyoruz. Siz varsınız. Pazarlık da var 18 milyon 500'den. Ondan sonra böyle. Ha, burası da deniz manzarası arkadaşlar. Bütün odaların manzarası böyle. Aşağıda da gösterdik. Dediğim gibi yani 4 milyon 500'e de dilerseniz ev var. O yüzden artık bu Eski pahalılık yok. Sıkıntı var her yerde. Ama insanlar alıyor. Artık yiğidi öldür. Hakkını yeme. Hakkını yersen de sen bilirsin. İşte bu da etti üçüncü oda. Perdelerimiz güzel. Doğramalar çok güzel. Bu Linea kim yapmışsa Linea. Evet. O linealar fena değil. Ondan sonra aha, bu da üçüncü odamız. Üçüncü odayı gösterdik. Dördüncü odayı gösterelim. Şimdi zemin kata bir oda vardı. İçinde banyosu vardı. Bu kata geldik. Burada da işte bir oda gösterdik. İçinde banyo vardı. Diğer iki tane odası bir banyo ortak. O banyoyu da birazdan göstereceğiz. Bu da değerli arkadaşlar ne oldu? Dördüncü oda. Yani sual nedir? İnsanların sık sorduğu sual ne? Denize ne kadar yakın? Ya denize 750-800 metre. Sualinize cevap mı? Evet. Arsası kaç metre? 500 metre. Kaç metrekare? 150 metrekare. Net. Eşyalı mı? Evet. Klimalar var mı? Var. Var. Bütün sorularınıza cevap verdim. Artık fiyata pazarlık var mı? Var. En son ne olur? Onun da cevabı var. Biz 18.500 dedik ya. Sen ne verirsin? Bir şey söyle. Ondan sonra öyle yani. Arkadaşlar bu da etti. Kaçıncı banyo? Üçüncü banyo. 4 oda, 3 banyo, salon, açık mutfak, eşyalı, Didim Akbük'te evimiz satılıktır. Size zahmet yorumları yapınca, özellikle ben bunu YouTube'a atıyorum, bazen Facebook'a falan da atıyorum. YouTube'daki yorumlar fena değil ama Facebook'ta herhalde orada daha mı çok etkileşim oluyor? Ya ben diyorum fiyat bu, bir daha diyor ki işte fiyat nedir? Ben de diyorum cevap vermeyeyim, veriyorum ama diyorum müşteri haklıdır. Vallahi bence haklı değil ama işte biz de ya fiyat söylüyorum, her şeyi söylüyorum. Durum bu arkadaşlar. Ona da size zahmet dinleyin. Ve arkadaşlar burayı da böyle özetledik. Birazdan evimize gideceğiz. Akşam dizi izleyeceğiz. İyi akşamlar, selamlar.